Evet arkadaşlar, merhabalar. Çok değil, bundan yirmi otuz sene önce size evrenin aslında kocaman bir titreşim olduğunu ve her şeyin titreşimlerden oluştuğunu söyleseydim ve deseydim ki hayatın sırrının da titreşimlerde saklı olduğunu biliyor musunuz? Ne cevap verirdiniz? Sanıyorum ee, bu söylediklerime çok fazla anlam veremez, hatta üzerinde de durmazdınız. Ya bu adam kafayı yemiş bile diyebilirdiniz. Çünkü o zamanlar titreşimlerin bu derece önemli olduğu insanlık tarafından da bilim tarafından da zaten bilinmiyordu. Ancak yaklaşık yüz yıl önce Nikola Tesla kendi icadı olan deprem makinesini anlatırken şöyle söylemişti. Ee, birkaç saniyede binanın titremeye başladığını hissettim. on dakika daha devam etseydim binayı ve sokağı yıkabilirdi. Aynı cihazla Brooklyn Köprüsü'nü bir saatten kısa bir süre içinde East River'a indirebilirdi. Evet, Tesla aynen bunları söylemişti. Tesla frekansların yani titreşimlerin sırrını kısmen de olsa aslında çözmüştü. Ve Tesla'ya göre evren kocaman bir titreşimdi ve hepimiz de bu titreşimlerin birer yansımalarıydık. Ya da başka bir deyişle evren büyük bir gitar, bizler de o gitarın telleriydik. Bilim yüzyıllardır bu gitarın çaldığı melodiyi anlamaya çalışıyor. Bu şarkının notalarını keşfetmeye çalışıyor. Nedir bu titreşim? Nedir bu frekans? Mesela biz saniyede on bin kere titreşen canlı ya da cansız hiçbir şeyi göremiyoruz, biliyor musunuz? Şöyle anlatayım. Şimdi her şeyin özü enerjidir. Kütle enerjinin yoğunlaşmış halidir. Bunu biliyoruz zaten. Düşünceler de bir enerjidir. Mesela düşündüğümüz herhangi bir şey bir enerji, bir frekans, bir elektromanyetik dalga yaratarak enerji halinde titreşerek bir frekans yaratır. Bizler insan olarak sürekli titreşen, diğer canlılar da sürekli titreşen, hatta taştı, kayaydı, e, aklınıza gelebilecek her şey titreşen varlıklarız. Ama canlı, ama cansız.
Titreşim seviyemiz bizim düşük olduğu için yeryüzünde çökeltilmiş, yani e, kütleleşmiş, maddeleşmiş bir formda yaşıyoruz. Bizim titreşimimize uygun şekilde titreşen enerjileri de e, kendi titreşim dünyamızda kütle olarak görebiliyoruz. Yani biz insan bedeninin doğal titreşim düzeyi saniyede üç yüz titreşim frekansıdır ve biz o üç yüz ve ona yakın kısımları da aynı bizim gibi madde kütle olarak görüyoruz. Ve adına madde diyoruz, kütle diyoruz. Şimdi dünyevi işlerle fazlaca uğraşan, fazlaca ilgili ve zevk alan insanlar bu titreşimin altında kalıyorlar. Hani derler ya, çok fazla e, haz duymamak, çok fazla zevk almamak gerekir. Bir nebze de bu fiziksel olarak da doğru. Frekans yani titreşim düzeyi arttıkça e, insanların e, bir takım hani doğaüstü diye tabir edebileceğimiz güçleri de artmaktadır. Mesela şifa verme gücüne sahip insanlar vardır. Bunu bilimsel olarak ispatlayamayız ama böyleleri vardır. Elini koyduğu zaman baş ağrınız geçer, bel ağrınız geçer. Evet, bunlar vardır. Bunları bilimsel olarak açıklayamıyoruz demek e, yok saymak anlamına gelmez. Bu kişilerin ölçüldüğünde ortalama titreşim frekansları beş yüz ve üzeri olarak görülmüştür. Mesela medyumlar dediğimiz işte o e, hani bizim gelecekten haber veren ya da bazı e, çalışmalar yapan kişiler ki bazılarına saçma gelir. Bunları o sırada o ki makineler var artık, o titreşim frekansı ölçen makineler, bunlar çok da ucuz hatta, yani bin beş yüz iki bin liraya da alınabilenler var. E, sekiz yüz sekiz yüz elli titreşim seviyesinde olduğu zaman bu medyumluk, e, medyumlik e, dediğimiz e, güçleri kullanabiliyorlar. Bilimsel olarak tabii ki ispatı yok ama var. Tabii ki bin titreşim frekansının üstünü hani telepati olacağı söyleniyor. Telekinezi denilen hani maddeye maddeyi hareket ettirme düşünce gücünün söyleniyor. Tabii ki bunlar e, ispatlanması bilimsel olarak e, çok kolay e, kavramlar değil. Şimdi e, gitar, hani az önce bir gitar e, örneği verdim. Gitar tellerinin titreşmesi, az önce bir gitar örneğini verdim. Nedir bu gitar e, gitar tellerinin titreşmesi? Şimdi e, bir gitarın telini oynattığımızda önce hızla titreşir ve o teli göremez oluruz. Böyle birden hareket etmeye başlar ileri geri. Sonra titreşim azalmaya başlar ve o tel, o gitarın teli görünür hale gelir.
İşte bizler de aynı şu, onun gibi saniyede üç yüz kez titreşen e, varlıklar olarak birbirimizi ve etrafta görebildiğimiz her türlü madde ve kütleyi, varlığı görebiliyoruz. Ama o gitar telini çok hızlı hareket ettiğimiz zaman o tel gözükmez hale gelir. Mesela elinizi de çok hızlı hareket ettirirseniz böyle silüet haline gelir. Dolayısıyla titreşimler ne kadar fazlaysa onların görülme olasılığı da bizim beynimiz açısından zordur. Şimdi frekanslarla hastalıkları iyileştirmek mümkün mü? Evet, mümkün. Hatta şimdi frekans tıbbı diye yeni bir tıp vardır ki eskiden e, Doğu tıbbı, hatta Çin tıbbı denen e, tıp sisteminde zaten bu titreşimlerle e, iyileştirme, müzikle iyileştirme, hatta Osmanlı'nın da belirli zamanlarında bunu yapmışlardır. Şimdi çünkü her organın kendine özgü bir titreşimi vardır. Biliyoruz bunu. E, bedenin titreşiminin dışında organlar da kendi aralarında farklı hızlarda titreşir. İşte bir karaciğerin, bir kalbin, böbreğin farklıdır. Örneğin kalbin titreşim hızıyla böbreğinki tabii ki bir değildir arkadaşlar. Böbrek arıza yaptığında bu aynı zamanda onun titreşiminde bir aksaklık meydana geldiği demektir. Bir insanı kalbine iyi gel- iyi gelmeyecek titreşimlere maruz bırakırsanız o kişi kalbinden hasta olabilir, hatta kalp krizi geçirebilir. Hatta eski İkinci Dünya Savaşı'nda, e, Nazi Almanya'sında seslerin insanları etkilemesi, strese sokması, hatta kalp krizi geçirip öldürmek için çok çalışmalar yapılmış. Okuduğumuz e, kitaplardan bunu biliyoruz. E, bu şekilde uzaktan suikastların yapılması bile mümkün olabilir eğer doğruysa tabii ki. Tabii ki doğru titreşim hayat kurtardığı gibi yanlış titreşim de ciddi manada can alır. Şimdi e, titreşimlerin ölçüsü frekans değeriyle hesaplanır arkadaşlar. Yani farklı titreşimlerin farklı frekansları vardır. Bir titreşimin ne tür bir titreşim olduğunu frekans değeriyle ölçeriz. Frekans teknolojisi günümüzde kısmen de olsa tıpta kullanılıyor. Az önce de söyledim. Ee, ancak ama gün gelecek ki ben inanıyorum ki e, pek çok hastalığın tedavisi frekanslarda olacak. Titreşimde olacak. Hepimiz atomlarımızdan, atom zerreciklerimiz, atom parçacıklarımızdan titreyen bir yapıya sahipsek e, ki bu artık bilimsel ve fiziksel olarak ispatlanmış vaziyette. Mesela kolunuz ağrıyor, kolunuzdaki ölçüm yapılıyor ve titreşimi düşük çıkıyor. Onu mesela e, işte bu hani esans yağları denilen işte gül yağı olsun, efendim karanfil olsun, hani sürüp de titreşimi arttırın derler ya. Emin olun bunlar bilimsel olarak ispatlanmamış olsa da o ağıran kolun, ağıran başın e, titreşimini arttırıyor ve o rahatsızlık, o arıza geçiyor. Bilim değil ama var.
Şimdi ben ikili ilişkilerde ya da aile ilişkilerinde ya da arkadaş ilişkilerinde bu ee, kan uyuşmazlığından ziyade frekans uyuşmazlığını hep üzerine basa basa anlatıyorum. Yani frekans uyuşmazlığı, efendim siz bir tane e, ilişkiye başlıyorsunuz, karşınızdaki kişi çok iyi anlaşıyorsunuz. Çünkü frekans, titreşim frekanslarınız o sırada eşit. İki ay geçiyor, üç ay geçiyor. Ya sen çok değiştin. Seni ilk tanıdığımda böyle değildi. Değişen tek şey ne biliyor musunuz? Sizin ya da onun frekansınız. Ya sizinki yükselmiş, onunki aynı kalmıştır ya da onunki yükselmiş, sizinki aynı kalmıştır. Ama frekans uyumsuzluğunuz vardır. Dolayısıyla onun yanında olmak ilk başlarda haz veriyordur, sonradan zul olmaya başlamıştır. Bunların hepsi frekansla alakalıdır. Bir yere girersiniz, birisini hiç görmediğiniz birisini sanki yıllardır tanıyormuş gibi böyle bir şey sıcaklık hissedersiniz. Bir başka yere girersiniz, hiç tanımadığınız birinden ölesiye nefret edersiniz. Halbuki tanımıyorsunuzdur. Çünkü onun yaydığı titreşim frekansıyla sizin yaydığınız titreşim frekansı birbirine uyumlu değildir. Uyum sanmamıştır. Ee, yani e, mesela e, göçmen kuşlar nasıl yolunu buluyor diye bir soru gelmişti. Evet, göçmen kuşlar da aynı şekilde bu elektromanyetik dalgaları okumayı biliyorlar. Yani G P S cihazı gibi e, bu manyetik dalgalardan e, bulabiliyorlar. Hatta bir deney yapılmıştı. E, kuşun kanadının altına veya üzerine hatırlamıyorum bir mıknatıs yerleştirdiğinde o kuş yolunu bulamaz hale gelmişti. Demek ki bir şekilde manyetik alanlardan yolunu bulabiliyor. İşte biz de e, kendimize uygun frekanslı insanları da aynı o kuşlar gibi buluyoruz. Bazen de bulamıyoruz tabii. İşte e, o bulamadığımız ya da yanlış frekanslı insanları bulduğumuz zaman da ilişkilerimizde problemler çıkıyor. Kendi manyetik alanımızdan kopuyoruz. Kendimizi kötü giden bir ilişkinin içinde, bir evliliğin içinde, bir işin içerisinde, bir arkadaş grubunun içerisinde bulabiliyoruz. İşte esas mesele ilişkilerde doğru frekans, yani ruh eşi dediğimiz kavram tamamıyla aynı frekans, benzer frekansta titreşimi olan kişileri kendimize çekebilmemiz, yani kendi yanımızda olmasıdır. Ortamları da evimizdeki bir koltuğu çok severiz, bir odayı daha çok severiz, daha huzurluyuzdur. Bunların hepsi oranın yaydığı titreşim frekansıyla sizin yaydığınız titreşim frekansının aynı eşdeğer olmasıdır. O yüzden e, titreşim frekansları çok çok önemlidir arkadaşlar. İlişkide insan seçerken, kişi seçerken, e peki ne yapacağız? Bunu nasıl hesaplayacağız?
Bunu hesaplamanın kolay bir yolu yok. Yani öyle bir makineye sokup da o anlık olarak hesaplanabilir belki. Çünkü o bir elektrik akımı yaydığı için o elektrik akımının e, şey, titreşim frekansı bulunur. Ama bu e, çok da reel olmaz. Yani çok da gerçekçi olmaz. Ama olayın belki ilerleyen, yani teknolojinin ilerleyen aşamasında bu e, hani bir holter denilen şey vardır. Kalp, e, vücuda takarlar, yirmi dört saat boyunca kalbin ve tansiyonun ölçümünü alırlar ya. Belki ileride böyle şeyler çıkacak ve siz bir ilişkiye başlamadan ya da evlenmeden önce böyle bir şeyden geçireceksiniz, testten. Ya evet, bunun e, genel olarak e, titreşimi bana uygundur diyeceksiniz. Bilemiyorum tabii ama titreşimlerin ciddi manada önemli olduğunu çok iyi anlamamız lazım. Yani e, ilişkilerimizde, eş seçimimizde, arkadaş seçimimizde, ailemizde, ev seçimimizde, eşya, koltuk seçimimizde, araba seçimimizde dahi bize uyumlayan titreşimlerle eşdeğer bir tercih yaparız arkadaşlar. Bu konuyu e, ilerleyen videolarda gene anlatacağım çünkü önemli bir konu. E, böyle ufak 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 on dakikalık, altı dakikalık, on beş dakikalık bilgiler veriyorum. O zaman yüksek titreşimli güzel günler diliyorum. Şimdilik hoşça kalın.